Yepyeni bir video ile herkese merhaba, ben Nazire. Nasılsınız? Umarım keyifleriniz yerindedir. Bugün sizlerle birlikte en çok istediğiniz ve izlediğiniz ürünlerden biri olan akıllı bileklik incelemesi yapacağız. Bugünkü konuğumuzu belirleyen kişi Fatma Nur oldu. Ona ve yorum yapan herkese çok teşekkür ederim. Kendisinin yorumunu da hemen şöyle aşağıya koyuyorum. Sizler de oradan rahatlıkla görebilirsiniz. Bir sonraki ürünü belirleyen kişi siz olmak isterseniz hemen abone olup yorumlar kısmında incelememi istediğiniz ürünü benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Ben sizin istekleriniz doğrultusunda ürünler incelemeye devam edeceğim. Neyse, bu haftaki konuğumuz Huawei markasına ait olan Band dört modeli akıllı bileklik. Gelin bu ürünümüze birlikte daha yakından bakalım. O zaman let's go! Evet, ilk olarak şöyle ürünümüzün kutusuna genel hatlarıyla bakacak olursak ürünün görseli burada işlenmiş ve sağ üst köşede de Huawei'in kendi logosuna yer verilmiş. Arka kısmına geldiğimizde de en belirgin özelliklerine yer verilmiş. İlk olarak baktığımızda tak ve şarj et. Bunu birazdan zaten daha detaylı göstereceğim nasıl şarj edildiğini. Daha sonrasında yaratıcı saat ekranlarına sahip olduğu belirtilmiş. Kalp ritmini yani nabzı ölçebiliyormuş. Uyku takip sistemine sahipmiş ve dokuz tane spor moduna sahip olduğu belirtilmiş. Son olarak da elli metrelik suya dayanıklı olduğu belirtilmiş. Daha sonrasında şurada ufak bir uyarı geçilmiş. Medikal anlamda hiçbir hastalığın teşhisi için veya tedavisi için kullanılamayacağını da belirtmişler. Neyse, hemen kutumuzu açmaya geçiyorum. Şuradan güvenlik bandını çıkartalım. Ve ürün karşımıza bu şekilde çıkıyor. Kutusundan diğer çıkanlara bakalım. Ürünümüzden ilk olarak şöyle bir garanti kitapçığı çıkıyor. iki yıllık garantisi bulunuyor ürünümüzün. O yüzden bunu saklamanızı tavsiye ederim. Daha sonrasında ürünümüzün içerisinden şu şekilde bir kullanma kılavuzu çıkıyor. Çok detaylı bir kullanma kılavuzu değil. Çok fazla bilgi de yer almıyor içerisinde. Sadece görsel olarak ürünü nasıl şarj edeceğimizi yer vermişler. Onun dışında buradaki her şeyi ben size zaten anlatıyor olacağım. Buna çok fazla ihtiyacınız kalmayacak. Kutusunun üzerinde bulunan Q R kodunu okutarak da uygulamasını indirebilirsiniz veya doğrudan Huawei Health yazıp kendiniz de bulup indirebilirsiniz. Ve ürünümüze gelelim. Hemen poşetinden çıkartalım. Dadadam. Ürünümüz bu şekilde karşımıza çıkıyor. Görmüş olduğunuz gibi. Buradan dil seçmemizi istiyor bizden. Hemen bakalım. Türkçe dil seçeneği burada bulunuyor. Lütfen telefonunuza Huawei Health'i yükleyin ve cihazınıza ekleyin demiş. Bunu hemen yapacağız. Kutusundan şöyle bir tane de kart çıkıyor. Bilekliğimizi nasıl şarj edeceğimizi gösteriyor. Zaten burada da bu şekilde yazıyor adım adım. İlk olarak bunu göstereyim ben de bu çıkmışken. Başka da hiçbir şey yok. Bilekliğimizin şöyle iç kısmında bir tarafta U S B ambleminin olduğunu görebiliyorum. U S B yazan tarafındaki düğmeye basıyorum. Çektiğimde hemen tak diye rahatlıkla çıkıyor. Yani çok rahat bir şekilde çıktığını söyleyebilirim. Bu şekilde ürünümüzde bir U S B bulunuyor ve dilediğiniz herhangi bir adaptöre takarak rahatlıkla şarj edebiliyorsunuz. Şöyle biraz daha yakından göstereyim bunu da.
Evet, böyle görmüş olduğunuz gibi. Takmak istediğimde de şöyle rahatlıkla yerine hemen oturuveriyor. Hemen bilekliğimizi telefonumuza bağlayalım. Hem nasıl bağlandığını görmüş olalım, hem bilekliğimizi daha rahat kurcalayabilelim, hem de telefondaki uygulamasında neler yapabiliyoruz, neleri takip edebiliyoruz, bunları da daha yakından görmüş oluruz. Evet, görmüş olduğunuz gibi kutusunun üzerinde bulunan Q R kodu okuttuğumda otomatikman beni Huawei'ye aktarıyor. Evet, çok kısa bir sürede hemen uygulamasını indirdi. Ufak bir güncellemesi vardı. Ben onu es geçtim. Hemen cihazımızı bağlıyorum. Hemen Bluetooth'umuzu açıyorum. Bluetooth'u açtığım anda zaten hemen bağlanma isteği geliyor. Eşle diyorum. Hemen bileğime takayım. Hem bileğimdeki duruşunu görmüş olursunuz hem de daha rahat bir şekilde birlikte kurcalayalım. Evet, bilekliğimizin bileğimdeki duruşu da bu şekilde görmüş olduğunuz gibi. Hazır uygulamamızı açmışken ben hemen uygulamadan hızlıca bahsetmek istiyorum size. İlk olarak uygulamamızın alt kısmında dört tane ana bölme görüyoruz. İlk başta da sağlık bölmesi var. Sağlık kısmına geldiğimizde adım sayarımız burada hemen gözüküyor. Kaç kilometre yapmışız, ne kadar kalori yakmışız, kaç dakika boyunca yürümüşüz. Bunların hepsinin bilgisini buradan görebiliyoruz. Egzersiz geçmişimiz var. Daha detaylı görmek isterseniz üzerine tıklayarak bakabilirsiniz. Egzersiz sırasında ne kadar kilometre kat ettiğinizi, ne kadar kalori yaktığınızı, kaç dakika, kaç saat boyunca egzersiz yaptığınızı, hangi dakikalar arasında yaptığınızı her şeyi detaylı bir şekilde burada görebiliyorsunuz. Kalp atış hızının gün boyu kontrol edin demiş. Burada da nabız kontrolü bulunuyor. Nabzınızı ölçüp buradan kayıtlarına ulaşabiliyorsunuz. Uyku takip bölmesi de bu sağlık kısmında bulunuyor. İşte saat kaçta ne kadar uyumuşsunuz. Daha sonrasında detaya girdiğimizde işte bu bir günlük, haftalık, aylık, yıllık ne kadar uyumuşsunuz, ne kadar düzenli uyuyorsunuz. Buna yönelik verileri burada görebiliyorsunuz. Hemen geri geliyorum. Ağırlık yönetimi, kilonuzu kontrol altında tutun demiş. Yani kilo takibini de buradan yapabilirsiniz. Güncel olarak kilonuzun verilerini buraya girerseniz sağlıklı bir şekilde takip edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, şöyle bir teknik sıkıntı yaşadım. Kameramın şarjı bitti. Daha sonra kayda başladığımda da ışık ve odak sıkıntısı oluşmuş. Edit yaparken fark ettim ben de. O yüzden e, sıkıntı oluştuğu yerden itibaren videoyu çekmeye devam edeceğim. Sağlık bölmesinden bahsetmiştim zaten. Stres ölçer maalesef mevcut değil bilekliğimizde. Buradaki veriler Huawei Band altı incelememden kalan veriler. Onun da e, videosunu köşeye bir yere bırakacağım. Oradan izleyebilirsiniz. Burada da kandaki oksijen oranını takip edebiliyorsunuz. Bilekliğimiz her istediğimizde kandaki oksijen oranını bize gösterebiliyor. Onun takibini de buradan detaylı olarak yapabiliyoruz. Şurada düzenle kısmından dilersek bu ana ekranda olan olmayan şeyleri değiştirebiliriz. Atıyorum bu bilekliğimizde stres ölçer mevcut olmadığı için düzenle deyip stres ölçeri buradan çıkartabiliriz mesela şu şekilde.
Geri geliyorum hemen. Stres ölçer buradan kayboldu. Zaten kullanmadığımız bir özellik olduğu için ana ekranda olmasına gerek yok. Sağlık ekranımız bu şekildeydi. Daha sonra egzersiz kısmına geliyorum. Egzersiz kısmında dış mekan koşusu, yürüyüş ve bisiklete binme şeklinde üç ayrı bölmesi bulunuyor. Telefondan bu uygulamanın konumunuzu takip etmesine izin verirseniz anlık olarak konumunuzu buradan takip edebiliyorsunuz, rotanızı belirleyebiliyorsunuz ve bu kaydı uzun süre takip edebiliyorsunuz. Şu an ben herhangi bir egzersiz yapmadığım için burada bir kayıt bulunmuyor. Cihazlar kısmını zaten cihazımızı bağlamak için kullanıyoruz ve bazı kadran ayarlarını yapmak için kullanıyoruz. Ben kısmına geldiğimde benimle alakalı burada bazı bilgiler bulunuyor. Haftalık ve aylık raporlar ve yapmak istediğim planlar hakkında burada verilere ulaşabiliyorum veya ayarlamalar, planlar yapabiliyorum. Madalyalarım kısmı benim çok hoşuma giden bir kısım. Burada yürümeye ve spor yapmaya teşvik eden bazı madalyalar bulunuyor. Mesela on bin adım madalyasını almışım ben şu anda. Şöyle hemen devam ediyorum. Başarılarım kısmına geldiğimde işte kaç gün kullanmışım, kaç adım atmışım, ne kadar kalori yakmışım, ne kadar mesafe kat etmişim. Bunların hepsini detaylı olarak buradan görebiliyoruz. Yani genel olarak sade, öz ve anlaşılır bir uygulama olduğunu söyleyebilirim. O zaman devam edelim. Şöyle bir detay daha vermek istiyorum. Gelen çağrıları cevaplayabiliyorsunuz şu şekilde. Yani açamıyorsunuz ama reddedebiliyorsunuz. Hemen bir çağrı gelsin. Hem nasıl bir e, hızla birbirine aktardığını görmüş oluruz. Hem de gelen çağrıları nasıl reddettiğimizi de buradan göstermiş olurum. Hemen bilekliğimize ulaşıyor çağrı. Bu şekilde ana sayfa butonuna basılı tuttuğumda hemen sessize alıyorum. Bu şekilde bilekliğin titremesini bitirmiş oluyorum. Ama burada görmüş olduğunuz gibi çağrı devam ediyor. Şimdi reddediyorum ve bir daha aramasını istiyorum arkadaşımdan. Şimdi reddetmek için de sadece bilekliğimden yukarıya doğru kaydırıyorum ve görmüş olduğunuz gibi arama tamamen reddedildi. Evet, aramalara da bu şekilde cevap verebiliyorsunuz. Tabii ki açamıyorsunuz. Bilekliğimizin mikrofonu olmadığı için konuşamazsınız ama gelen çağrıları sessize almak için veya reddetmek için bilekliğinizi kullanabilirsiniz. Evet, bilekliğimizin görmüş olduğunuz gibi küçük bir ekranı var. Alt kısmında gördüğünüz şu işaretin olduğu yerde ana sayfa butonu. Oraya tıkladığımızda ekran açılıyor. Ekranımız bu şekilde uyku moduna geldiğinde de bileğimizi çevirdiğimizde uyku modundan dönmesi gerekiyor. Hemen hızlıca çevireceğim. Evet, siz de açılma hızını görüyorsunuz zaten. Gayet hızlı bir şekilde açılıyor. Daha sonrasında burada görmüş olduğunuz gibi saati görebiliyorsunuz. Şöyle aşağı doğru kaydırdığımda günlük olarak attığınız adım, attığınız adım hedefinizin yüzde kaçını oluşturuyor, bunu görebiliyorsunuz. Devam ediyorum. Kalp ritmini buradan e, ölçebiliyorsunuz ve kontrol edebiliyorsunuz. Hemen deneyimleyelim mesela. Lütfen sabit durun diyor. Evet, kalp ritmimi şu an yüz olarak ölçümledi. Biraz hızlı atıyor galiba kalbim. Neyse, devam ediyorum, tekrarlamayacağım. Kandaki oksijen oranını da buradan ölçümleyebiliyoruz. Hemen tıklıyorum.
Bandı sıkıca bağlayın ve bekleyin diyor. Bekliyoruz. Evet, kandaki oksijen oranı yüzde yüz oranında çıktı. Aynı zamanda şu anda alt kısımda da gördüğünüz gibi nabzımı da ölçtü tekrar. O da seksen dokuza düşmüş. Yani bu şekilde buldu. Şimdi devam ediyorum. Geri geliyorum. Burada uyku takibini yapabiliyorsunuz. Aslında sizin uyuduğunuzu otomatik olarak algılıyor. Ben uyurken bileğimde takılı olmadığı için şu anda verisi bulunmuyor. Ama uyuduğunuzda, uykuya daldığınızda otomatik olarak bunu algılıyor ve sizin uyku takibinizi buradan yapıyor, size de gösteriyor. Ayrıca telefondaki uygulamada biraz önce baktığımız gibi detaylı bir şekilde geçmişe yönelik verileri de size gösteriyor. Daha sonra antrenman kısmına geldiğimizde dış mekan koşusu, iç mekan koşusu, dış mekan yürüyüşü, kapalı alanda yürüyüş, dış mekanda bisiklet, iç mekanda bisiklet, eliptik, kürek çekme ve diğer aktiviteler şeklinde burada antrenmanlar bulunuyor. Başlatmak için de hemen şöyle e, tıklamanız yeterli. Hemen egzersize başlatıyor sizi. Daha sonra burada egzersizin süresini görebiliyorsunuz. Saati buradan kontrol edebiliyorsunuz. Ayrıca kalp ritminizi de buradan düzenli olarak takip edebiliyorsunuz. Yaktığınız kaloriyi de ayrıca alt kısımda görebilirsiniz. Ve bu şekilde egzersizi bitirmek isterseniz ana sayfa butonuna şöyle basılı tutmanız yeterli. Görmüş olduğunuz gibi bu halka tamamlanana kadar basılı tutuyorsunuz. Daha sonra bu şekilde duraklatabiliyorsunuz. Devam etmek isterseniz play tuşuna, durdurmak isterseniz, artık tamamen bitirmek istiyorsanız da kırmızı butona basıyorsunuz. Oturum bitirilsin mi diyor. Okey diyorum. Kaydedilemeyecek kadar kısa süre diyor. Okey, tamam. Antrenman kısmı da bu şekilde. Tabii siz gerçek bir antrenman yaptığınızda bu süreyi sizin için kayıt altına alıyor ve geçmişe yönelik verileri de kontrol edebiliyorsunuz. Devam ediyorum. Şimdi daha fazla kısmına geldim. Burada zamanlayıcı bulunuyor. Geri geliyorum. Kronometre kısmından hemen başlatarak kronometreyi bu şekilde başlatabiliyoruz. Bu şekilde durduruyorum. Sıfırlamak istersem de buradan sıfırlıyorum. Burada yüzler dediği aslında ekranımızın yüzlerinden bahsediyor. Şu an e, otomatik olarak bize gelen ekran bu oluyor. Devam ediyorum. Şöyle bir arayüz seçebilirsiniz ya da bu şekilde seçebiliyorsunuz. Mesela değişiklik olsun, bunu seçelim. Evet, gördüğünüz gibi ekrana bunu alabiliyoruz. Daha sonra devam ediyorum. Bunlara bakmıştık. Daha fazla kısmında telefonumu bul özelliği. Telefonumu hemen şöyle getireyim. Hemen telefonumu bula tıklıyorum. Gördüğünüz gibi ışığı yanmıyor ama şu an telefonumdan ses gelmeye başladı. Bu şekilde telefonunuzu bulabilirsiniz. Parlaklık ayarını buradan yapabiliyorsunuz. Dilerseniz hemen parlaklığa giriyorum. beş seviyesi var. Bu beş seviyeyi dilediğiniz gibi arttırıp azaltabiliyorsunuz. Eğer bunu en yüksek seviyede kullanırsanız şarjının daha hızlı bitmesine neden olacaktır. O yüzden biraz daha orta seviyelerde kullanmakta fayda var diye düşünüyorum. Zaten üçüncü seviye benim için gayet yeterli. Şurada bir de şöyle bir ibare var. Gece daha düşük parlaklık kullanılsın mı diye bunu aktif edebiliyorsunuz veya kapalı olarak kullanabiliyorsunuz. Ben şu an aktif olarak kullanıyorum. Devam ediyorum.
Ekran açıklık. Ekran beş dakika sonra uykuya geçecek şekilde ayarlansın diyor. Bunu dilediğiniz gibi açıp kapatabiliyorsunuz. Ben de şu anda kapalı pozisyonda. Devam ediyorum. Pil yüzdesini de buradan görebiliyorsunuz. Pil yüzdesini buradan görebildiğiniz gibi telefondaki uygulamadan da görebiliyorsunuz veya ana ekran kadranında da görebilirsiniz. Ve sistem bilgileri. Dilerseniz cihazımızı sıfırlayabilir, yeniden başlatabilir, gücünü kapatabilir, düzenleyebilir ve hakkında bilgilerini alabilirsiniz buradan. Geri geliyorum. Zaten geri gelmek için şu alttaki kısma basmam yeterli oluyor. Direkt ana ekrana geliyor. Ana ekrandayken aşağı doğru kaydırarak sırayla ilerliyoruz. Son olarak da mesajlar kısmına geliyoruz. Burada hangi mesajın nereden geldiğini göstermiyor ama bütün bildirimlerin içeriğini gösteriyor. Aslında sadece mesajları değil, bütün bildirimler bu mesajlar kısmında yer alıyor. Şöyle en alta gelip tümünü sil dediğimde hepsini siliyoruz ve bu şekilde boşaltıyoruz. Ana ekrandayken ekrana bir kere tıklattığımızda cihazımızın yüzde kaç şarjı kaldığını buradan rahatlıkla görebiliyoruz. Tekrar bastığımızda ana ekrana dönüyor. Ve cihazımız da bu kadardı. Yani gayet rahat, basit bir kullanımı var. Şık bir tasarımı olduğunu da düşünüyorum. Zaten Huawei'nin bilekliklerinin tasarımlarını beğeniyorum. Özellikle kayış kısmının bu şekilde saat gibi olması bana daha kullanışlı hissiyatını veriyor. Şöyle görmüş olduğunuz gibi şurada bir Huawei detayı var. Ayrıca şurada bir tane şöyle çengel gibi bir tırnak bulunuyor. Bu sayede daha güzel bir şekilde şu kayış tutacak yeri de oturuyor ve kayışı daha güzel tutmasını sağlıyor. Cihazımız genel hatlarıyla bu şekildeydi. Görmüş olduğunuz gibi gayet basit ve rahat bir kullanıma sahip. Ürünümüzü güzelce ve detaylı bir şekilde inceledik, deneyimledik. Şimdi biraz da kendi düşüncelerimden bahsetmek istiyorum. Akıllı bilekliğimizin şarjı bir buçuk saatte tamamen doluyor ve kullanıma bağlı olarak değişiklik gösterse de benim kullanımımla on gün boyunca şarjı gitti. Marka bununla ilgili net bir rakam vermemiş. Yani sizin kullanımınıza göre değişiklik gösterecektir. Benim kullanımımla on gün gitti. Bu benim için gayet yeterli bir süre. Ürünün beş A T M su basıncına karşı dayanıklı olduğu belirtilmiş. Ama herhangi bir su temasıyla oluşabilecek sıkıntılarda garantisi bulunmuyor. Ve belirttiklerine göre zaten yok şampuan, duş jeli değmesin, yok buhar nemi olmasın, hareketli su olmasın vesaire derken zaten ne duşa ne de denize pek de uygun bir ürün olduğunu düşünmüyorum. Normal su sıçramalarında kısa süreli anlık su temaslarına karşı dayanıklı gibi düşünerek denize, havuza, duşa sokmadan daha gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Onun dışında klasik Huawei bileklik tasarımı ile gayet başarılı gözüküyor. Bileklik de gerçekten şık durduğunu düşünüyorum. Fiyatına göre değerlendirdiğimizde full ekran olmaması da beni hiç rahatsız etmedi açıkçası. Son olarak ürünün fiyat performans olarak gerçekten başarılı bir ürün olduğunu söyleyebilirim. Zaten linkini aşağıya koyuyorum. Siz de oradan güncel fiyatını öğrenebilirsiniz. Hatta şu an ben bu videoyu çekerken indirimde çok uygun bir fiyata sahip. Dilerseniz hemen aşağıdaki linkten satın alabilirsiniz. Neyse, buraya kadar izlediyseniz hemen abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklayarak zili açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi çok öpüyorum. Sevgiyle kalın. Bay bay.